Sevgili Nerhan, Arapça kökenli olan isminiz ışık saçan hükümdar anlamına gelmektedir. Toplum kurallarına uymakta zorlanan farklı düşünceleri olan bir kişiliğiniz bulunuyor. Merkür tarafından yönetildiğiniz için hızlı hareket eder, hızlı düşünür ve hayal gücünü pratiğe dökebilirsiniz. Her zaman mükemmele ulaşma amacı taşırsınız. Duygularınız çabuk değişir. Utangaç tavırlarınız sizin içe dönük olduğunuz izlenimi verebilir. Fakat göründüğünüz gibi değilsiniz. Aşkta tutkulusunuz ve eleştirmeyi seviyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size zeki bir zihin, iyi bir iş muhakemesi, sorumluluk duygusu ve hayatın güzel yönlerini takdir etme görüsü veriyor. Ciddi fikirlisiniz ve olaylara ışık tutmaya meyilli değilsiniz. Gençlik döneminizde yaşınızdakilerden daha olgun ilgi alanlarınız olmuş olabilir. Ev ve aile sizin için büyük bir anlam ifade etmektedir. Ailenizin ve arkadaşlarınızın dostluğunun tadını çıkarabileceğiniz huzurlu, yerleşik, güvenli bir ev ortamı istersiniz. Başarmaya karar verdiğiniz işler ne olursa olsun doğru olduğunu düşündüğünüz konuya odaklanarak tamamlamak için elinizden gelenin en iyisini yaparsınız. Evdeki sorumluluklarınızı yetkin bir şekilde üstlenirsiniz. Kendi fikirlerinizi oluşturmak ve kararlarınızı vermek için gereken özgüvene sahipsiniz. Başkaları size güvenebilir. Verdiğiniz sözleri ve sorumluluğunuzu yerine getirmek için elinizden geleni yaparsınız. Bununla birlikte düşüncelerinizde biraz fazla bağımsız olma eğilimi vardır ve yapmanız gerekenlerde başkalarının yardımını kabul etmek istemezsiniz. Güçlü sorumluluk duygunuz nedeniyle gereğinden fazla sorumluluk üstlenerek endişe ve ruhsal bunalımlar yaşayabilirsiniz. Sadece yardım etmeye çalışıyor, çalışıyor olsanız bile başkalarının haklarına ve ayrıcak, ayrıcalıklarına müdahale ettiğiniz düşünülmesi nedeniyle sürtüşmeler ortaya çıkabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.